Harika bir yere gidiyoruz.
Aynen.
O ne lan? <laughs> Arı saldırısına uğradık. Anne de gelecek, baba da gelecek. Bir şey demek ister misin? Yok anne, öpücük at. Bugün nereye gidiyoruz Berrak Hanım? <laughs> Dişlerinizi fırçalamanızı bitirseniz gideceğiz.
Manastır.
Şimdi bugün çok güzel büyülü yerlere gidiyoruz. Manastır'a gidiyoruz. Atatürk'ün okuduğu liseyi ziyaret edeceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız. Değil mi babacığım? Çok heyecanlıyız değil mi? Çok güzel hikayeler var. Berrak hepsini anlatacak. Hadi şimdi yolculuğa gidelim. Şimdi yola çıktık.
Evet. İnşallah otobüsü kaçırmadan yetiş.
Otobüs terminaline doğru yürüyoruz. Birazcık uzak. Yani uzak dediğimiz bir buçuk iki kilometre falan. Hava neyse ki güzel. Yani şey, daha soğuk bekliyorduk, güzel.
Ben daha serin bekliyordum. Güzel.
Benim saçlarıma ne olmuş yine? Ya, neyse. Şimdi otobüse bineceğiz. Bir buçuk saat yol gideceğiz. Otobüse kadar artık video çekmeyiz.
Ver anneciğim.
Bilet alışımızı çekeriz.
Deniz el sallıyor babası.
Otobüs terminaline geldik şimdi. Deniz yine kuduruyor. Durmuyor yerinde. Biletlerimizi üç yüz yetmiş denara aldık.
Kişi başı.
Kişi başı. Yani toplam yedi yüz kırk dinar mı yapıyor? Yine mi el sallıyorsun? <laughs> Hay Allah yarabbim. Şimdi otobüsümüz on iki yirmi dörtte. Nerede yazıyor? Şurada. on iki yirmi dört. Sanki çok dakiklermiş gibi küsuratlı dakika vermişler Allah aşkına.
Göreceğiz. Belki de tam öyle kalkacağız daha.
Aha. Kısmet bakalım. Şimdi içeri girip bekleyeceğiz. Şımarma. Şimdi şuradaki abi çok güzel İngilizce konuşuyor.
Çok güzel de ilgileniyor kibar kibar.
Çok güzel ilgileniyor, evet. Şimdi
Bize siz rahat olun burada oturup bekleyin dedi.
aynen yirmi dakikamız var. yirmi dakika oturup bekleyeceğiz. Ondan sonra Bitola, yani Manastır'a gidiyoruz. O bir otobüs geldi ama Bitola bu herhalde. Şimdi çantayı ayarlıyoruz bakalım. Biz Üsküp'ten bu arabayla gelmedik anasını satayım. Koca otobüs. Evet Berrak Hanım.
Bir şeyden çok şikayetçi.
Neydi?
Şu Balkanlarda otobüsün burada hepsinin koltuk numarası yazıyor ama oturamıyorsun.
Ha.
Yani tek <laughs> Balkanlar Belediyesi.
Tamam, bunu Balkanlar Belediyesi. <laughs> Niye Almanya'da da öyleydi?
Ama ne saçma. Ama çok saçma yazıyor burada.
Bence de saçma.
Şeyden dolayı çok saçma. Yer kalmazsa ayrı ayrı oturuyorsun mesela. Çok saçma.
Çok saçma.
Evet, muhteşem saçlarımızla yola başladık. Şimdi bir buçuk saat falan sürecekmiş. on iki yirmi dört yazıyordu ama <laughs> on iki buçukta yola çıktılar.
yirmi sekizde göster.
Hayır, buçukta, hayır. Buçukta hareket ettik. Berrak oradan laf atıyor. Ben niye böyle dalgalanıyorum? Böyle, böyle dalgalandım. <laughs> Neyse, şimdi otobüsteyiz, yola çıktık, gidiyoruz. Tamamen böyle dağların arasından geçiyoruz. Hep dağlık alanlardan gidip manastıra varacağız. Çok güzel ve yemyeşil her yer. Şimdi otobüs terminalinde indik. Berrak eşyaları hazırlıyor. Benim midem biraz kötü oldu. Deniz muz yiyecek. Ondan sonra yola başlayacağız.
İşte böyle nane molla insanlarla dünya turuna çıkınca böyle oluyor.
Allah Allah. Otobüs benim midemi bulandırıyorsa ben ne yapayım?
İşte nane, nane molla.
Astigmat var bende. Astigmat var bende. Ondan oluyor büyük ihtimalle. Muhteşem saçımla Manastır'dan selamlar. Bitola buranın asıl ismi.
Arkana.
Türkler herhalde Manastır değil mi? O ne?
Hayır, şöyle eskiden manastırmış.
Olayı bir anlat bakayım.
<laughs> Nereden biliyorum benim bildiğimi?
Sen okudun bir sürü şey, ben okumadım.
Ee, eskiden adı manastırmış.
Burada. E
Sonra Bitola'ya dönmüş.
sonra?
Ama Türkçe'de hala manastır adıyla geçiyormuş. Eskiden yabancı ismi de bütün manastırmış.
Tamam, şuradan çıkış var, oraya gidelim gel.
İşte şuradaki tren istasyonuna gitmeye çalışıyorum.
Ha tamam. Ben bir ne diyecektim? Ha şey diyecektim. Şimdi biz otobüsten indik, dönüş biletini alalım ki yer kalmazsa sorun yaşamayalım diye. Kadın da dedi ki on sekiz kırk beşte dedi değil mi?
Yani altı buçuk dedi o tabii de.
altı buçuk dedi. on altı demedi değil mi?
Hayır,
sixteen.
six thirty dedi Halit.
Ha, six thirty mi dedi?
Kafamızı karıştırma.
Ya ne bileyim ben, korkuyorum anasını diyeyim.
Midem bulanıyor diye.
Altı buçuk gibi gelin dedi. Otobüs gelince biletinizi anca veririm dedi.
Bilgilendirme gereği mi var ya?
Gir hadi çabuk, bir buçuk dakika oldu yine.
Konuşmuyorum o zaman.
Konuş hadi konuş.
Tamam. Ee, şeyin manastırın yüzde doksan beşi e, Makedon olduğu için Makedonları en iyi anlamak ve tanımak için bu şehre gelin diyorlar.
Neyini anlayacağız?
E, biz, niye geziyoruz biz? İnternet, insanların kültürlerini anlamak için değil mi?
Tamam tamam hadi kapat hadi. Tamam. Açım.
Aç mısın?
Yine tanındık. Nereye gitsek tanınıyoruz.
Yine mi sadece? Allah Allah.
Yine beni tanıdılar ama.
Denizin adını bile biliyorlar hala.
Ha. <laughs> Tanındık dedim.
İnsan.
Tanındım, tanındım demedim. Şimdi bize sipariş vermemize yardımcı oldular. Karnımız aç olduğu için bir yemek yiyelim dedik. Sonra devam edeceğiz.
Hava mı gördü?
Söyleyeceğimiz bir şey var mı? Açtım ama. Şimdi nereye gidiyoruz? Harika bir yere gidiyoruz.
Sanırım. Aynen.
O ne lan?
O.
<laughs> Arı saldırısına uğradık.
Ya.
Şu an Atatürk'ün okuduğu liseye gidiyoruz.
Aynen. Çok heyecanlı.
Benim saçlarım niye böyle peki?
Ay Halit.
Bir parkın yanından yürüyoruz. Bu Makedonya'da gördüğümüz en güzel park herhalde. Komple ağaç ve çocukların oynayabileceği çok büyük bir alan var. Büyük ihtimalle denizi burada birazcık hırpalarız.
Esas burada ileride şey varmış.
Şimdi Manastır sokaklarındayız. İlk durağımız neresi?
Şirok sokaktan geçeceğiz.
Shrek mi?
Şirok.
Burası mı?
Hı hı.
Yani biz de tam bilemiyoruz. Harita vardı bir tane, çok kötüydü. Şimdi gidiyoruz. Çok fazla Türk grup var. Bir de bizi Türk sanmıyorlar. Niye öyle?
Aynen. Ne oldu ben onu anlamadım.
Ulan Türkler Türk sanmıyor bizi. Ay pardon, Türk müydünüz diyor. Benzemiyor muyuz dedim ben.
Hı?
Benzemiyorsunuz dedi.
Allah Allah.
<laughs> Neyimiz benzemiyor? Baksana benim burnuma Allah aşkına bak. <laughs> Bak bunun burnu Karadeniz burnu.
Otur anneciğim. Ya sus be.
Hadi bu benzemiyor belki. Sarışın falan da. Gerçi bu da benziyor. Neyse gidiyoruz bakalım, sokaklarda yürüyeceğiz. Zaman olduğu gibi böyle kafeler var. Burada böyle adam çok kötü baktı bana. Şu dövmeli bir adam var. Ha, hala bakıyor. Acaba tanıdı mı? Yine mi tanındım yoksa dövmek için mi baktı bilmiyorum. <laughs> Rock sokağın içindeymişiz zaten. Burasıymış. Bizim öyle İstiklal gibi güzel kafelerin ve <clears throat> restoranların olduğu bir cadde. Şimdi yürüyoruz burada. Buradan nereye gideceğiz? Yine harika tarihi bilgilerle karşınızdayız. Harita var deyip çocuğu saldı Berrak. Bakalım haritadan ne çıkacak. O ne öyle? Bakıyoruz. Şimdi Bitola yani Manastır. Geldiğiniz zaman Şirok Sokağı dümdüz yarıyorsunuz. Bedesten'e kadar gidiyor değil mi?
Evet, öyle hayal ediyoruz.
Şimdi bütün haritadan öyle anladık. Şimdi dümdüz yürüyeceğiz. Bütün kiliseler, saat kulesi vesaire her şey çıkacak. Zaten otobüsle geliyorsanız eğer otobüs istasyonunda indiğinizde önce şeye gidebiliyorsunuz. Ya, trenle de gelseniz aynı bu arada. Şehir merkezinde o Atatürk Müzesi var. Oraya giriyorsunuz.
Bitola Müzesi diye geçiyor bu arada.
Bitola Müzesi. Atatürk'e bir oda ayırmışlar. Orada geziyorsunuz. Ondan sonra Şirok Sokak'tan dümdüz yürüdüğünüzde bütün her şeyi göreceksiniz. Esas kalabalık bölüme doğru ilerliyoruz. İlk başta ben orası sandım sadece açıkçası. Daha güzel yerler var şurada. Oraya doğru gidiyoruz. Evet geldik. Burasının gece hayatı da cof cofluymuş. <laughs> Berrak öyle dedi.
Yap yap dedim ben.
Şirok, Şirok Sokak değil mi? Şirok Sokağı, ha Magnolia.
Magnolia Meydanı.
Apartman diyor. Burası Magnolia Meydanı'ymış arkadaşlar. Manastır'ın center, ay merkezi, center. Burada böyle güzel bir heykel var. Fışkiye var. Berrak çok sever. Güzel fışkiye Berrak.
Teşekkür ederim.
Bir de karşıda camiler var. Niye iki tane cami yan yana be?
Sen çok seversin. Caminin adı Yeni Cami.
Yeni cami mi?
<laughs>
Gerçekten mi?
Halitesiz Bursa, ya Bursa'da değil Türkiye'de direkt.
İstanbul.
Bu caminin adı ne diye sorun, hepsi Yeni Cami.
İstanbul, İstanbul. İstanbul'da bütün camilerin adı Yeni Cami'ydi bizim oturduğumuz yerde.
Efendim anneciğim. Suya bak.
Şimdi şimdi nereye gidiyoruz?
Saat Kulesi'ne bakıp oradan
Bedesten'e mi? Ha, Saat Kulesi'ne. Ha, burası çok böyle kompakt bir yer. O yüzden her şeye bakıp bakıp geçebiliyorsun. Bizim de altıda otobüsümüz var. O yüzden hızlıca halledip belki yemek yeriz diye düşünüyoruz, değil mi?
İnşallah. Hayalim o yönde.
Bir anda beni bırakıp gitti. Şurası meşhur bir kiliseymiş galiba dedi. Oraya doğru gidiyoruz. Burası mı? Değilmiş. <laughs> Yine kandırıldım. Karım tarafından kandırıldım. sekiz.
Hadi.
Bölüm sekiz. Çok güzel bir parkın içine girdik. Çok uzaklaşmadık ama meydanın hemen yanı. Nasıl video montaj tekniklerini kullanmaya çalışıyorsa. Şimdi Saat Kulesi'ne geldik sayılır. Şu.
Sen yaramazlık yaptığın için Allah sana bakmıyor.
Evet. Bu Saat Kulesi.
Ya ablam oyun oynuyor.
Bu gerçekten Saat Kulesi'ymiş. Ohrid'de gittiğimiz Saat Kuleciğiydi.
Kulecik.
<laughs> Bu Saat Kulesi.
Bu da şey, Osmanlı buradan çekildikten sonra rakamları Roman rakamlarına çevrilmiş.
Ha.
Değiştirmişler.
Duydun, duydunuz herhalde. Burada da köpekler oynaşıyor.
Anneciğim bak havamlara. Annem ne yaptı?
Berrak heyecanlandı, aç aç kamerayı aç dedi ama ne oldu?
Değil ama. Şimdi normalde şöyle bir şey varmış. Bu saat kulesi altı saatte bir değişik müzikler çalıyormuş. Ama bu altı saatten biri değil demek. Saat altıda bizim burada olmadığımız zaman yapacaklar.
Boşuna mı beni burada şey yaptın şu an?
Evet.
Yine kandırıldım. Bölüm on.
Ama çok güzel şey, müzikler çalıyormuş normalde.
<laughs> Tamam peki. Tamam görüşürüz.
Melodiliymiş yani.
Alıyorum alıyorum.
Ava yok.
<laughs> Şimdi neye gidiyoruz? İshak Paşa Camii mi? İshak Camii mi?
İshak Camii. Paşa yazmıyor.
İshak Camii'ye gidiyoruz. Paşa yazmıyormuş. Ulan ben de dere akıyor sandım ha. Bizim köy böyle dere mi olur Allah aşkına? Bizim köye benziyor burası. Misi gibi burası. Şimdi Paşa ay İshak Camii'ne geldik. Gösterelim hemen. Şöyle dışından gösteriyorum çünkü namaz saati hariç açık olmuyormuş.
Saat hariç açık olmuyor.
İçeri almıyorlar yani.
Öyle yazıyor <laughs> internette.
Şimdi nereye?
Şimdi Bedesten.
Dünyanın en hızlı manastır turuna hoş geldiniz.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Şimdi Bedesten'e gidiyoruz.
Zaten gömleğini çıkarabilirsin.
Deniz kuduruk ya. Hani diyorlardı, kim, kim diyordu bilmiyorum. Birileriniz yazmış, birileri yazmış. Konuşamadım. Deniz ne kadar uslu ne kadar uslu diye üç gündür affedersiniz ağzımıza sıçıyor.
Ne diyorum ben?
<laughs> Çocuğunu kötülüyorum.
Bundan sonra denizin fotoğraflarını paylaşırken böyle suratına kocaman nazar emojisi koyup öyle paylaşacağım.
Yani he he nazar. Senin içine girdik. Normal kapalı çarşı.
Yani evet, İstanbul'da Üsküdar'da var ya, onlar gibi geldi bana.
Değil mi? Ha hakikaten. E zaten Bedesten şey öyle bir şey oluyor.
Aynen.
Osmanlı döneminde yapılmış Türk bir abiyle karşılaştık. O anlattı hemen hızlıca. Bu. E çok da bir numara yok açıkçası.
Yok, ben daha oymalı oymalı bir şeyler
Ben de mimari açıdan önemli bir şey bekliyordum. Bizim şey İstanbul'daki Mısır çarşısı gibi, kapalı çarşı gibi falan öyle bir şey bekliyordum.
Ha tabii. Ben de öyle bekliyorum.
Öyle değil. Bir de bir sürü avukat var.
Avukatlar var genelde.
Niye öyle bilmiyorum. Çok ihtiyaç oluyor herhalde. Bana da ihtiyaç olacak galiba bu çocuk yüzünden. Evet, dışı da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi çok bir numarası yok. Kapalı bir çarşı. Pasaj gibi düşünün. Şurada borazan mı var Berrak? Şu. Ha, çiçekleri korusun diye mi yapmışlar onu? Şu ana kadar gördüğümüz en sevimli sokağa geldik herhalde, değil mi?
Tatlıymış gerçekten.
Acayip güzel. Aynı bizim köy.
Ya hayır.
Ahanda Misi Deresi. Ahanda taşlar. Bizim dere daha gür tabii ve daha doğal. Böyle taş değil. Canım memleketim.
Misi'ye yerleşsen o zaman.
Yerleşirim. Sen yerleşecek misin? Buradan Misi halkına duyurulur.
Beni, beni soy ismimle şey yapma.
Sokağın içinden geçince iki tane hedefimize ulaşmış oluyoruz. Bir tanesi San Maria Kilisesi, bir tanesi de Eski Pazar, Old Pazar diye geçiyor. Şöyle tatlı bir köprü var. Buradan manzarayı bir göstereyim. Araba geliyor. Şu şekilde güzel bir deresi var. Bu tarafı da gösterelim. Şöyle aynı Misi. Misi'yi bilenler yorumlara bıraksın. Aa, siz TikTok'ta video çeken Halit'in karısı Berrak olmalısınız. <laughs>
Aa, çok komik.
Terbiyesiz. Eski pazar burası Berrak'cığım. Geldik eski pazara. Pazar burasıymış arkadaşlar. Berrak, şuradaki teyzeden dolayı mı acaba Old Pazar?
Nerede be?
Teyze çok yaşlıydı. Linç yer miyim bu lafımın üstüne?
Yersin abi. İnşallah yer.
Aa, internet var lan. Aa, bedava bildirim geliyor şu an.
Aa.
Pazar bizim uzun çarşı değil mi? <laughs> Hep her yeri bizim bir yere benzettim. Birazcık salakça bir eylem ama yani çok farklı gelmedi o yüzden yani. Yani görülmeye değer mi anlamında ben söylemeye çalışıyorum bunları.
Tamam şuradan çıkarız saatim, sakin ol.
Sen niye sinirlendin be?
Aç.
Berrak yine aç.
Halit kocaman bir hamburger yedi. Keşke biz o sırada çekseydik.
Otobüste fenalaştım ben.
Çektik mi?
Sen beni çektin mi fenalaşırken?
Halit kocaman.
Bayıldım otobüste, gözüm ayağım ağzıma girdi.
Abart. <laughs> Hayır.
<laughs> Hah, çeşme.
Otobüste şöyle oldu. Ben Deniz'le ilgilendim. Halit uyudu.
Deniz ne yaptı?
Sonra inince ne?
Deniz ne yaptı?
Ne yaptı? Deniz yolun yarısından sonra uyudu.
Uyudu. <laughs> E zaten bir buçuk saat geldik.
Ne?
Neyse çok uzadı, hadi kapatıyorum. Arkadaşlar Deniz'i sadece böyle susturabiliyoruz. Keyfe baksana Allah aşkına.
Tezgah. Tezgah kurdu.
Tezgah kurmuş. Elma yiyor, suyunu içiyor hiç kıpırdamadan. Kime çekti acaba?
Kime?
Babasına.
Ha, olabilir.
Annem bana hep keyif pezevengi derdi.
<laughs> Bence zaten annem bana küçükken hep şey diye beddua ederdi. Allah sana senin gibi çocuk versin diye.
Senin annen mi?
Benim annem. Bence sana da annen dua şey böyle beddua etmiş.
E sana senin gibi çocuk versin diye niye beddua ediyormuş? Hani sen köşe yastığı gibiydin, koyuyordun, susuyordun.
Bunu anneme soralım.
Niye beddua ediyormuş Allah aşkına?
Ne bileyim böyle kızdırınca öyle yapıyormuş.
Ama Deniz hiç sana benzemiyor.
İşte o yüzden diyorum senin annen de dua etmiş.
Annenin duaları demek ki tutmuyor.
<laughs> Hayır, senin annen de bence aynı beddua etmiş.
<laughs> Olabilir.
Senin gibi.
Sen benim anneme ne diyorsun?
Ne diyorum? Sana söylüyorum.
Şu telefon...
Senin küçüklüğün. <laughs> Senin küçüklüğüne diyorum. Küçüklüğün çok kötüymüş Halit. O yüzden <laughs> ya.
Biz buraya Allah benim küçüklüğümü konuşmaya mı yoksa Bedesten'i falan çekmeye mi geldik manastırı?
Dünya.
Senin çocukluğuna inelim bence benim çocukluğumdansa. Mahmut Bey. Hacı Mahmut Bey Camii. Buradaymış. Girelim. Caminin yanında birhane olması çok enteresan. Burada dayılar kahve gibi oturup kağıt oynayıp bira içiyorlar. Burada da cami var. Camileri namaz saati dışında kapatıyorlarmış. Kilit vurmuşlar. Gidiyoruz. Kaybola kaybola gezdiğimiz için böyle abuk subuk yerlere de geliyoruz. Yanımızda rehber olmadığından dolayı berrak ekran.
Çubuk deme canım buraları.
E niye canım, çok da düzgün değil yani. Abuk subuk derken şey anlamında, bakımsız. Bak mesela orada çöpler dolu. Şurada yıkık dökük binalar var. Az önce geçtiğimiz köprü merkeze yakın olduğu için büyük ihtimalle onu yenilemişler. Diğerleri leş gibi. Tabii ki de bu sokaklarda kaybolmak en güzeli. Bak abuk subuk olmayan bir mekan buldum. Bu yarıyı yapmış. Hata bizde. Buraya iki tane saksı koymuşlar. Buradan öteye geçmeyin. Oradan öteye ellemedik demişler. Belki daha ellememişlerdir. Zamanla elleyeceklerdir. Çocuğa ne yapıyor?
Şuraya çıkarayım daha rahat giderim dedim, çıkmadı.
Niye çıkarıyorsun? Allah aşkına her yer böyle.
Şuraya şuraya.
O daracık yerden nasıl gideceksin Allah aşkına?
Evet, heyecanlı bir yere geldik. Şimdi şurası Atatürk'ün okuduğu lise, geçsene. Okuduğu liseymiş. Acayip heyecan verici bir duygu bence. Şu an tarif edilemez bir şey. Atatürk'ün ayak bastığı yerlere ayak basmak güzel bir duygu. Müze olarak çevirmişler ama şu anda. İçeriye girip bakacağız. Neler var, neler yok. Atatürk'le ilgili birçok şey olduğunu okumuş Berrak. Şimdi girip hepsini detaylı çekeceğiz. Giriyoruz. Şimdi buradan merdivenlerden çıkıyoruz. İlk kat ofisle, ofislermiş. İkinci kat şeymiş. Zaten direkt Atatürk'le ilgili burada bir bilgilendirme tabelası var. Şimdi çok kalabalık bir grup geldi. O yüzden biraz sesimi yüksek tutmak zorundayım. Atatürk'le ilgili böyle güzel anı köşeleri yapmışlar. Onun giydiği kıyafetler anladığımız kadarıyla. Hiçbir bilgilendirme yok. Ya örnek olsun diye koymuşlar ya da onun giydikleri. Tam emin değilim. Bu şekilde detaylı her şeyi yazmışlar. Yani çok beklediğimiz gibi bir yer çıkmadı açıkçası. Para verip girmeye değer mi bilmiyorum. Kalabalık grup dediğim şurada fotoğraf çekiniyorlar. Nerede nüfus cüzdanı var? Burada Atatürk'ün nüfus cüzdanı örneğidir bu. Buraya koymazlar onu. Bu şekilde. Burada heykeli var. Şimdi o tarafa da gideceğim. Onların işi bitsin. Şöyle gideyim hatta çaktırmadan. Evet, burada güzel bir şey var. Büst var. Rutkay Aziz'in sesinden hikayeyi dinliyoruz. Yani Atatürk'ün yaşamını hikaye derken. Şurada aşık olduğu kadına yazdığı bir mektup varmış. Onu yakından çekeceğim insanlar biraz uzaklaşınca. İngilizce bilenler için şöyle koyuyorum. Okuyabilirsiniz. Videoyu durdurmayı unutmayın. Şimdi geçecek. Şimdi bitirdik, çıkıyoruz. Valla ben çok duygulandım. Seni bilmiyorum ama.
Seni bilmiyorum.
Vallahi gözlerim dolup duruyor.
Gurur verici bir şey yani, çok güzel.
Çok. Biraz sakinleyip öyle çekeyim dedim. Şimdi şöyle bir şey var. İçerisi verdiğiniz paraya değecek bir yer değil.
Yani şöyle, bizde çok çok daha iyi Atatürk müzeleri var.
Aynen öyle. Yani çok ama bayağı insan etkileniyor.
Ben çok şaşırdım açıkçası.
Çok duygulanıyorsun. Çünkü acayip bir adam. Yani Çok şeydi, büyüleyici ama hani Atatürk'ün
Biraz daha değer verilsin mi istiyoruz acaba?
o da olabilir ama şey, yani ben hani Atatürk'ün okuduğu lise deyince onun oturduğu sırayı, ne bileyim hani o atmosferi yaşayacağız sandım.
Evet.
Öyle bir şey değil.
Ben benim kendi okulumda mesela Atatürk'ün girdiği, derse girdiği sınıf vardı mesela. O bile daha etkileyiciydi bence.
E, tabii.
Ben çok konuşamıyorum, duygulanır, ağlarım ama.
Yani burada ne yapmışlar? Ben de çok duygulandım. Vallahi ağlayacağım şimdi. Şöyleydi içerisi. Çektim gerçi ya, gördünüz. Çok hani birazcık daha turiste yönelik.
Heykellerin çoğunu da bu arada Türkiye yapıp buraya hediye etmiş.
Evet evet, Türkiye yapıp hediye etmiş. Yani birazcık ticari bir yer. Buraya mesela yerli insanlar yirmi denara giriyormuş. Biz yüz kırk denara girdik kişi başı. Ha, gelmişken görülmeli mi? Görülmeli tabii ki de. Bir daha ne zaman gireceksin Atatürk'ün okuduğu liseye?
Yani.
Ama tamamen bir müze gibi ve çok kötü ışıklandırılmış bir yer.
Ama aynen. Mesela arkada avlusunu ben camdan gördüm bir tane şeyden. Keşke orası açık olsaydı. Atatürk'ün gezdiği yerlerde bir yürüseydik mesela.
Ha yani.
Avluda öğrencilerin gezdiği yerlerde.
Aynen öyle. Şimdi kiliseyi bulamadık. O yüzden
Ama zaten kilise çok meşhur değilmiş. Ben öyle anladım.
niye?
Adamı sorduk kilise dedik hangi?
Allah aşkına camiler meşhur da ne oluyor?
Hangi kilise dedi.
Hayır, camiler meşhur da ne oluyor?
Kapalı.
Kapalı, hiçbir şey yapamıyorsun ki. Bir bakıyorsun dışından gidiyorsun. Bir ibadethanenin sadece ibadet saatinde açık olması çok saçma.
Bir de kiliseler paralıydı zaten, girmezdik.
Yani girmezdik. O yüzden Berrak dedik ki senin çocukluğuna inelim. Kayınvalidesini kötüleyecekmiş.
Ya Halit saçma sapan konuşmasana ya. Ben hiç öyle bir şey dedim mi?
Saçma sapan konuşma ya.
Allah Allah. Neyse ki kayınvalidem beni tanır bilir ve onunla ilgili bir şey demeyeceğim bilir. Bizi birbirimize düşüremez.
Oy. Şimdi ne yapacağız hakikaten? Bitti. altı, altı kırk beşte mi ne otobüs? altı kırk beşe kadar özgürüz. Saat daha dördü çeyrek geçiyor. iki saatimiz var. Yemek falan yeriz. Biraz böyle saçma sapan takılırız.
Arka sokaklarına gireriz şeyin, Şirok'un.
Yani işimiz yok, gücümüz yok. Paramız da yok. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Bir sağa solu keşfedelim. Berrak beni gaza getirdi. Ben yine hamburger yiyor.
Evet, niye sen hakikaten ikinci mi?
Ya akşam yemeği bir daha yemeyiz dedin.
Bunda salatalık var mı?
Var. Yok mu? İkisine de koydu her şeyi.
Bunda var var.
Deniz'in heyecanı bu. Patates yiyeceğim diye heyecanlandı. Yapan abla Türk. Çok da empatik bir insan. Otur babacığım, geliyor patates. Arkadaşlar burada bir Türk biriyle konuştuk. Camilerin neden kapalı olduğuyla alakalı şöyle bir şey söyledi. Onun yalancısıyım bilmiyorum. Çünkü dedi burada camiler namaz saati dışında açık olursa dedi insanlar girip dedi oradaki kasaları ya da değerli eşyaları çalıyorlar. O yüzden dedi kapatıyor imamlar dedi. Orada bulunmadığı sürelerde dedi. O yüzden kapalıymış. Evet, son durağımız Atatürk'ün okuduğu liseydi. Şimdi Bursa'ya aman Ohri'de geri dönüyoruz.
Bursa'ya. Hepsinin canı Bursa istiyor.
Allah söyletti. Ohri'de geri dönüyoruz. Ee, bununla ilgili dönüş videosu çekmeye gerek duymadık.
Aynı otobüs.
Aynı otobüs, aynı yolculuk, aynı para.
Aynı şey.
üç yüz yetmiş denara geldik değil mi?
İnşallah aynı para dağılmaz. Evet.
Kişi başı üç yüz yetmiş denara geldik. Dönüşte de kişi başı üç yüz yetmiş denar vereceğiz.
Hayal ediyoruz. Çünkü firma değişikliği olabiliyor.
Umarım. Aynen. Bir buçuk saat sürüyor. Bu kadar. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Videoları beğeniyorsanız eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Gezmemizi istediğiniz şeyleri bana değil Berra. Yememizi istediğiniz şeyleri bana söylüyorsunuz. Deniz gözlüğünü attı. Neyse hadi bay bay.